Selamun aleyküm. Neredin? Sana kurban olurum. Ne diyoruz? Neyse boş ver sen de. Çık çık. Kardeşler, bugün sizlerle beraber soru çözecek ve bu YouTube kanalına abone olacaksın. Bildirimleri açacaksın. Vallahi dalağını çırparım. Bıçak. Sizinle bu seri, mor seri. Burada 5 soruda ses bilgisi, 5 soruda yazım, 5 soruda noktalama, fıçı fıçı fıçı. Sınava kadar her hafta video atacağıma söz vermiştim. O zaman gelin ses bilgisine beraber bakalım. Ah! Al kitabını da gel, Allah belanı vermişsin. Şimdi ne diyor? Farklı bir ses olayı vardır. Anda burada. Farklı bir ses olayı vardır. Hadi gelin başlayalım. Hocam çabucak. Cahil. Çabucak sözcüğünün kökü nereden geliyor? Kör olmayasıca. A buraya yazıyorum. Çabuk. Çabuk sözcüğünde anam! A buradaki K düşmüş. O zaman ne diyorum ben buna? Ünsüz düşmesi. Devam. Kaldırıldı. Kaldırıldı kelimesini ben sana zaten videolarda da anlatmadım mı? Anlattım. Kaldırım kelimesinin koku nereden geliyor? Kalk. Kalkacak dedin. K gitti. A burada da ünsüz düşmesi var. Ve kaldırım sözcüğünün kökü de kalkmaktan geliyor. Sana kurban olurum. A buraya yazacağım. Yok ki. Puh, Allah belanı vermesin. Gel. İlerledi. Pow! İlerledi sözcüğünün koku nereden geliyor? İleri. Ana kız burada iyi düşmüş. Tanıştırayım. Ünlü, cahil. Cahil, ünlü. Burada ne var? Ünlü düşmesi. Ay kurban olurum sana. Bize var dediler. Var dendi. Ufalıyor. Ufalıyor kelimesinin kökü nereden geliyor? Ufak. K ne oldu? Düştü. O zaman burada da ünsüz düşmesi var. Allah'ım! Burada da düşmüş. O zaman cevap belli de E'yi de çözek. Küçümseyen, küçümseyen sözcüğünün kökü ne? Küçük. Anam burada da K düşmüş. Yani C'de ünlü düşmesi var. Diğerlerinde ünsüz düşmesi var. Buna dikkat edeceksin. Sana bir uyarı daha. No! Bu notum şu. Birinci kelimemiz öpücük. İkinci kelimemiz gülücük. Hocam dine var diyeyim. Öpücükle gülücük dediği ünlü türemesi mi var?
Bu soruyu sorduktan 5 dakika sonra dudaklarına yeni dolgu yaptıran, yatay basuru gibi dolaşan bir kızımız şöyle diyor. Hocam bence ünlü türemesi var. Bize var dendi. Nasıl yani diyorum. Öpücükten öpücük, gülücükten gülücük, üyler araya türemiş. Allah belanı vermesin. Buram buram cahillik kokuyor. Şimdi pisleşmeden anlatacağım. Öpücük sözcüğünün kökü öpmekten geliyor. Gülücük sözcüğünün kökü ise <laughs> gülmekten geliyor. Bunlar tek başına yapılan eylemler değil. Bunların olabilmesi için din kardeşlerim bir insan evladına daha ihtiyaç var. Bunlar işte çatılı eylem. Yani karşılıklı ya da birlikte yapılan. O yüzden öpücüğün kökü öpüşten, gülücüğün kökü gülüşten geliyor. Yani bunlarda da ünsüz düşmesi oluyor. Notunu al. Bir yerde çıkarsa Aker Hoca demiş dersin. Öpaş. Bir sonraki soruya geliyoruz. Soru 2. Hocam ben böyle sorularda kalıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen direkt buradan başlıyorsun okumaya. Aa, yapmayacaksın bunu. Ne yapacaksın? Aşağıdan yukarıya çıkacaksın. Yemin ediyorum dalağını çırptırırım senin. Aşağıdan yukarıya çık. Yani Rabbime doğru kurban oldum. Heh, önce ne var? Daralma. Hey, yani şunu yapacaksın kardeşim bak. Senin yapacağın işlem şu. Önce daralma neydi? Daralma yor ekiyle yapılıyordu. Bunun da özeti şuydu. Gel anlatayım. Anlıyor. Anlıyor dediğimde ya da bakıyor dediğimde yor eki var değil mi? Anlıyor kelimesinin köküne anla. Bakıyor kelimesinin kökü bak. Peki ünsüzle bitti. Ulan! Ünsüzle biten de ünlü daralması olur mu? Ünlüyle bitmemiş ki. O yüzden daralma yok. Ama anla ünlüyle bitti mi? Evet. Ünlüyle bitiyorsa daralma var. Sana kısa bir yol daha. Bak, mı, yor. Eğer olumsuzluk eki görüyorsan direkt ne yapıyordun kardeşliğim? Daralmayı yapıştırıyorsun. Olumsuzluk eki her zaman daralmadır. Tabii bunda istisnalarımız da var. Mesela uyuyor. Hocam uyumak ünlüyle bitmedi mi? Niye daralma yok burada? Ama uyu. U herhangi bir şeyden daralmamış ki. Daralma A ve E seslerinin I ve i'ye daralmasıdır. Uyumaktaki U kendiliğinde var. Değişen bir ünlü değil. Anladın? Gel. İstiyor. Yorat, iste. Anam. Daralmayı bulduk. 2. Ünlü türemesi. Abicim ünlü türemesi cık cık eki alan kelimelerde oluşurdu mesela. Ne vardı? Azıcık, daracık, biricik.
Hay. Gencecik değil mi? Bunlar da vardı. Bunlar dışında şuna dikkat et demiştim. Öpücük ve gülücük de öpüş ve gülüşten geliyor. Bunlar da ünsüz düşmesi vardı. Gördün mü? O yüzden bu fıçı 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 gitti. Peki ünlü türemesi başka nerede olurdu? Ünlü türemesi bir de pekiştirmelerde. Mesela düpedüz yazdım. Aşağıda geldim tertemiz yazdım. Bak şimdi sana videolarda şöyle demiştim. Tertemiz derken PRSM'den birini bul. Düpedüz derken PRSM'den birini bul. Yanında ünlü var mı? Var. O zaman ünlü türemesi var. Yanında ünlü var mı? Yok. O zaman türeme yok. Yani aynı burada olduğu gibi. Yapayalnız derken PRSM'den birini buldum. Yanında ünlü var mı? Var. O zaman ünlü türemesi var demiştik. Devam. Hocam kaynaştırma nerede var? Ya da benzeşme nerede var kurban olurum. Bak burada kaynaştırma gecenin karanlığı derken tamlayan ekinden önce gelen ne? Kaynaştırma. Kaynaştırmanın diğer adı yardımcı ses. Yani diğer adıyla koruyucu ses de diyebiliriz. Benzeşme. Ne demiştik? Fıstıkçı Şahap engellenemez. Fıstıkçı Şahap yan yana gelecek. Burada koltukta derken ne var? Fıstıkçı Şahap yan yana geldi. Yani benzeşme de var. Şimdi burada hangisi yoktur dediğimde hocam ama hepsi var. Ne oldu şimdi? Ne oldusu şu kardeşler. Ben aslında yoktur sorusundan ziyade ben biraz da konu anlatmak istedim. Aslında benim derdim soru değildi. Soruyu şu şekilde kapatıyorum. Fıçı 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 fıçı. Ses olaylarını bulun demek istedim. Aslında benim derdim bu soruyla size konuyu bir özetlemekti. Anlatabiliyor muyum kardeşler? Yani sorudan değil, benim derdim bu soruda biraz daha konu anlatmaktı. Aslında soruyu kesinlikle görmeyin. Soru iptal. Benim derdim buradaki ses olayları üzerinden bir tekrar yapmaktı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi gel hocam, bir de soru çözdük. İki de konuyu özetledik. Üçte işte şimdi gelin 3 adımda da soru üzerinden tekrarlayalım. Olay bitsin. Gel. Neyse boş. Hangisi yanlıştır? 1. Kaynaştırma ünsüzü vardır. Senin suçundan. Bak. Senin suçun derken burada senin kelimesi varsa buradaki ne? Kaynaştırma değil, iyelik ekidir. Dolayı Aydınlığı bir daha görmeyecek kadar derinlere saklandık. Saklandıkça ellerimize kelepçeler, boynumuza ipler geçirdiler ve karanlığa mahkum yaşadık. Bak, dolayı derken buradaki y ekle kelime arasında kalarak kaynaştırma olmuş. Geç. Yumuşama bulunan birden fazla sözcük var. Aydınlık, aydınlığı bir. Geliyorum aşağıya doğru. Karanlık, karanlığa iki. Yani şöyle hani renklerle belirtmek istersem iki tane yumuşama var. Tamam. Sertleşme. Fıstıkçı Şahap yan yana gelecek. Gel aşağıya. Hocam var mı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hocam şurada saklandıkça sertleşme var mı? Var. Peki ulama. Ünsüz de bitip bir sonraki ulamayla başlayacaktı. Var mı? Gel aşağıya. Hemen şöyle temizliyorum. Ünsüz de bitip ünlüyle başlayacak. Bakıyorum. H dedi. H dedi. Bıttık, bıttık, bıttık. Devam. Bıttık, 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 bıttık. Fıtı, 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 fıtı. Yok. Dursun. Peki hocam yumuşamaya aykırı sözcük var mı? Var. Bak şimdi yumuşamaya aykırılık dediğim olay şu. Şimdi adam. Suç kelimesi değil mi? Suç kelimesine suç, suçu ek geldikten sonra PÇTK yumuşadı mı? Hayır. O zaman yumuşamaya aykırılık diyeceğiz. Ulama yok. Neden? Bak ünsüzle bitip ünlüyle başlayacak. Var mı öyle bir şey? Çünkü birçok testi çözerken direkt ulama nasıl olsa vardır diye atlıyorsunuz. Zaten de noktalama işareti var. Bak ünsüzle bitip ünlüyle başlayan herhangi bir yer yok. Gördünüz mü? Ünsüzle bitip ünlüyle başlayan herhangi bir yer yok. O yüzden ulama yok diyeceksin kardeşler. Hadi devam ki. Geldik. Hangisi yanlıştır? Şimdi yumuşama olan sözcükte kaynaştırma yoktur diyor. Daha dokunmadan kurudu İrem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında. Bak başlangıç, başlangıcı. Kurban olduğum burada yumuşama var mı? Var. Tamam. Peki yumuşama alan sözcükte kaynaştırma yoktur diyor. Hayır. Kaynaştırma var. Eklerin arasında kaldı değil mi? İyelikle hal eki arasında kaldı.
Gözümde canlanır koskoca mazi. İyilik hal kaynaştırma. O zaman yoktur diyor. Yani bu yanlış bir ifade. Doğru mu? Var. O zaman birli olan şık olacak. 1. Tık, tık, tık tık, tık tık. Hangisi yanlıştır? Bir numara yanlış var. Daralma bulunan sadece bir sözcük var. Bak yağmıyorum derken olumsuzluk eki varsa daralma vardır. Bu bir. Başka var mı? Biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, biraz kalp yangından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Hocam sadece bir tane var. O zaman sadece bir sözcük var diyor. Bu doğru. Burada herhangi bir sıkıntı yok. O zaman 2 numaralı olan seçenekleri eleyeceğiz. Şimdi 3'e bakacağız. Daralmasının bulunduğu sözcükte ünlü türemesi de vardır. Gördüğünüz gibi kardeşler yok. Niye? Yağmıyorum derken bak. Ya, ha, mı, yo, rum. Yağmak kök. Buradaki mı olumsuz eki. Yor şimdiki zaman eki. Yağmıyorum şahıs eki. Buradaki a ise yağabiliyorum. Ebilmek kurallı bileşik fiilin a'sı. Yani burada herhangi bir ünlü türemesi yok kardeşlerim. Cevap ne olacak o zaman? 1 yanlış, 3 yanlış. Cevap Edirne olacak. Şimdi hocam bir daha bakalım. Daralma olmayan kelime var mı? Bakıyorsun abicim yok. Ha, daralma yor eki dışında nerelerde olur? Niye? Diye ve yiyecek kelimelerinde de olur. Var mı bu kelimelerden biri? Yok. Eğer bunlardan biri olsaydı daralma olurken türeme de olurdu. Var mı bunlardan biri? Hop, fıtı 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 fıtı. Yok. İşte aslında soru çözmüyoruz. Soru üzerinden konu özetliyoruz. Gel şimdi sanırım bu da 5. adımımız ve 5 adımda tüm dipnotlarımızı aldık. Hangisi yanlıştır? Birinci cümlede ünsüz türemesine örnek olabilecek bir sözcük kullanılmıştır. Bir hekim ve bilim insanı olan Doktor Arthur Bank en iyi ilacı ararken de biz okurları tıbbın, hekimliğin birçok hocam tıbbı iki harf yan yana geliyorsa ve aynı harfse size türeme deyin demiştim. Hatırlayın. 2. Hem yumuşama hem de ünlü daralmasına uygun sözcükler. Bak buraya dikkat et. Ler. Gel. Doktor Bank kanser hastası olarak geçirdiği yıllardan başlatıyor kitabını. Yumuşama 1. Yumuşama 2. Tamam. Peki daralma?
Yok. O zaman cevap Bursa. Daralma yok çünkü. Anlatabiliyor muyum kardeşim benim? Başlat. Yor ekini at. Başlat. Ünsü de bitti. Ünsü de biten de daralma olmaz. Diğerlerine de bakalım ama. 3'te benzeşme vardır. Gel bakalım. Fıstık Şahap yan yana gelecek. Hemen baktım tarihte. Fıstıkçı Şahap. Pıtı pıtı pıtı. 4'te ünlü düşmesi vardır. Doktor Arthur Bank 40 yıldan uzun bir süre bilim insanı olarak Kolombiya Üniversitesi Hastanesi'nde ilerleyen cahil. İlerleyen sözcüğünün kökü ileriden geliyor. Yani ünlü düşmesi bulunuyor. 5. Hem ünlü düşmesi hem de yumuşama bulunan bir sözcük vardır. Gel. Çalışmalarına sabrederek. Sabırdan gelir kökü. Kız! Ünlü düşmesi var. Yumuşama ederek sözcüğünün kökü nereden geliyor? Etmekten. Cevabımız çıktı bile. İşte 5 adımda ses bilgisi. Yani burada benim derdim soru nasıl bakarız? Aşağıdan yukarıya çıkın. Ne arayacağınızı bilirseniz soru her zaman sizindir. 2. Ağzını burnunu kırarım. Saçma sapan konuşma lan. Verdiğim dipnotları yazacağım. Not alacaksın kardeş. Çıkar A4'ünü. Fıtı fıtı, fıtı fıtı, fıtı fıtı. Sonuç? <laughs> Gidiyorum ben. Aşağı yorumları yap. Yorum yap ki ben de daha çok motive olayım. Daha çok video atayım. Haftaya yazım kuralları atacağım. Ama aşağıya yorum yapmazsan ve kanala abone olmazsan saçını başını yonarım. Abone ol şuraya. Bir bakıyorum video 300 bin izlemiş, kanal 150 bin. Kanal açtım sana. Kanal açtım. Abone ol. Gidiyorum ben. Gidiyorum eltime gidip kaniviçi ürünü alacağım. Sonra da cilt bakımım var. Böyle mi gezeyim ortada? Daha cilt bakımım var. Deli. Gidiyorum ben. Haftaya da şey gideceğim. Ne o? Liposuction, gıdımı da aldır. Bir şeyler yaptıracağım. Ay ki pay. Git. Sıkıldım.